Hastane mi?
Adın? Adın ne küçük hanım?
Ruby Daly. Hasta değilim ben.
Aslında bu bir hastalık değil. Hastalığı atlattınız. Ama çok değiştiniz. Düzelene kadar eve dönmek yok. Şimdi seni aldıklarında rengini söylediler mi?
Renk mi?
Evet. Tüm çocuklara rahatsızlıklarını temsil eden bir renk veriyoruz. Burada en alttakiler yeşiller. Temel gelişmiş zeka. Mavilerde telekinezi yeteneği var. Altınlar elektrikle oynayabiliyor. Yukarıda bu çizginin üstünde en tehlikeliler var. Kırmızılar ve turuncular. Ama nadir rastlanırlar. Sen hiç endişelenme bence. Hesapla bulmacayla aran nasıl? Onlarda iyiysen yeşil bölgedesin demektir. O kadar da kötü değil canım. Bir şey olmayacak, halledebiliriz. Buraya gel. Kımıldama. Kımıldama.
Yeşilim ben. Zeki olanlardanım.
Evet.